Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ahli seyyidina Muhammed. Subhanallahi ve bihamdihi estağfirullah. Subhanallahi ve bihamdihi estağfirullah. Subhanallahi ve bihamdihi estağfirullah. İnsan bazen diyor ki bu imtihanlar neden bitmiyor? Neden imtihan oluyorum? Niye bunlar beni buluyor? Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri buyurmakta ki kaderi tenkit eden kafasını örse vurur, parçalar. Kur'an-ı Kerim'de buyurmakta ki hikmet sahibi olanlar bizi anlar. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri de şöyle buyurmakta. Deme şu niçin şöyle, yerindedir o öyle, dur da sonunu seyreyle. Görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Deme şu niçin şöyle, dur da sonunu seyreyle. Görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Demek ki insan tenkit ettikçe hem Mevla'dan uzaklaşır, hem isyanı artar, hem küfrü çoğalır, hem de imtihandan imtihana sevk olur. Şimdi bir talebe ÖSS sınavına girecek, annesi babası sınavın ciddiyetini bildiği için çocuğuna hiç mali külfeti gözetmeden gücünün nispetinde, kimisi özel öğretmen tutar. Hatta işi o kadar ciddiye alır ki ta çocuk anaokulundan, Sıbyan mektebinden, anaokulundan, ilkokuldan, ortaokuldan ve lise hayatının bitimine kadar çok ciddi bir takip alır evladını. Hatta masraflarının hiçbirinden kıl payı kaçmaz. Ve çocuğun istikbali için çocuğu ciddi sınava, o sınavın ciddiyetini bildiği için ve istikbal korkusu olduğu için, rızık korkusu, mülk korkusu olduğu için bütün ömrünü ve bütün mülkünü çocuğunun istikbali için, çocuğunun ÖSS sınavı için feda eder. Şimdi diyebilir misin ki şu anne, ne gerek var canım bu ÖSS sınavına bu kadar ciddi bir hazırlık yapmaya?
Diyorlar mı hiç? Hiç fedakarlıklardan kaçınıyorlar mı? 60 yıllık bir hayatın imtihanını bu kadar maddi ve manevi olarak ciddiye almak. Kardeşlerim, ahiret imtihanı hiç biz ciddiye aldık mı? Cenab-ı Hak bizi nelerle imtihan ediyor? Niye imtihan oluyoruz? İşin ciddiyetinin farkında mıyız? Bazen canımızla imtihan oluruz. Bazen malımızla imtihan oluruz. Bazen anamızla ve anamız bir evladıyla imtihan olur. Komşuyla imtihan oluruz. Devlet devletle imtihan olur. Herkes birbiriyle imtihan olur. Şehvetimizle imtihan oluruz. Avret yerimizle, elimizle, gözümüzle, dilimizle, kalbimizle, arzularımızla, maddemizle, manamızla, bir başkasının sebebiyle imtihan oluruz. İmtihan bitmez ki. Çünkü ciddi bir sınav var. Cennet lüzumsuz değil, cehennem de ucuz değil. Cehennem ucuz olur mu? Bir ÖSS sınavı ucuz olmadığı gibi cennet haşa nasıl ucuz olsun? Biz Cenab-ı Hakk'ı anlayamadık. Cenab-ı Hakk'ın kitabını anlayamadık. Biz Cenab-ı Hakk'ın kitabını ve Cenab-ı Hakk'ın peygamberlerini anlasaydık, davamız anlaşılacaktı. Musa aleyhisselam, Hızır aleyhisselam kıssası. Niçin bu kıssa anlatıldı? Masal olsun diye mi anlatıldı? Haşa. Musa aleyhisselam görünene baktı. Görünene göre hareket etti. Ve Hızır aleyhisselam hikmete göre hareket etti. Ve hikmetle hareket etti. Baktı ki Musa aleyhisselam görünene göre hareket ediyor ve yolculuğunu bitirdi. Yusuf aleyhisselam kardeşlerinin kıskançlığıyla imtihan oldu. Kuyuya düştü, kuyuya düştü, yine imtihanı bitmedi. Kardeşleri başında bitti ve köle olarak sattılar. İmtihanı yine bitmedi. Züleyha aleyhisselamla karşılaştı. Züleyha aleyhisselamın şehvetiyle imtihan oldu. Yine imtihan bitmedi.
Kendiyle imtihan oldu. Kendi ifadeleriyle imtihan oldu. Rabbim beni zindana at dedi. Yine imtihanı bitmedi. Bu sefer ne dedi zindanda? Rabbim beni kurtar. Yanlış, yani ifademi kullanamadım. Bu sefer sebeplere müracaat etti. İmtihanı uzadı. Sebepten bildi. Allah'tan Hazreti İbrahim gibi hasbinallah ve nimel vekil diyemedi. Sebepten bildi. Ve zindan hayatı uzadı. Cenab-ı Hak bunlar bize masal olsun diye mi anlattı? Yunus Aleyhisselam vazifesini bıraktığında denize atıldı. Acaba bizim imtihanlara katkımız ne? Hep imtihanlar başkasından mı bize geliyor? Bizim imtihana dahilimiz ne? Yusuf Aleyhisselam gibi imtihana dahilimiz ne? Dahili ifadesiydi. Hızır Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam'ın yolculuğun bitmesinin sebebi neydi? Hikmet ile bakamamasıydı. Ama Yunus Aleyhisselam baktı. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin dedi, kurtuldu. İmtihanını kısalttı ve Cenab-ı Hak da ona şöyle dedi. Kaybettiklerini misliyle verdik. Cenab-ı Hak Eyüp Aleyhisselam'ı bize niye anlatıyor? Evlatlarıyla imtihan oldu, canıyla imtihan oldu, malıyla imtihan oldu, eşiyle imtihan oldu, kavmiyle imtihan oldu. Resul Aleyhisselatü Vesselam kavmiyle, akrabalarıyla imtihan oldu. Ümmetiyle Uhud Dağı'nda imtihan oldu. Cuma namazında iki tane namaz ezan okunur. Ümmetiyle imtihan oldu. İmtihan bitti mi? Niye ÖSS sınavını ciddiye alıyorsun? 60 yıllık bir hayat için maddi manevi bütün her şeyini sarf ediyorsun. O sıkıntılara katlanıyorsun. Çocuğunun arzularıyla sınava çalışsın diye, ciddiye alsın diye isteklerine, arzularına, sıkıntı, elem ve kederlerine katlanıyorsun. Aman çocuğum kurtulsun.
Anlatılır ya, üç kişi varmış. Adam birinin ensesine tokat vurmuş. Kalkmış o da ona tokat vurmuş abdest alırken. Birinin de ensesine vurmuş, ikincisinin sadece ikincisi de abdest alırken kafasını döndürmüş, vurana bakmış. Üçüncüsünün ensesine vurmuş abdest alanın, hiç ilgilenmemiş. Abdestine devam etmiş. Gelmiş hikmet nazarıyla bakan zata sormuş. Demiş bu birinci kişi kimdi bana tokat attırdın ensesine? Demiş o şeriattı. Kısasa kısas aldı. Görünene göre hükmetti. Öbürü neydi? Öbürü de dedi tarikattı. Evet, musibet Allah'tan geldi ama hangi zalimin eliyle geldi ona baktı. Musibetin Allah'tan geldiğine, tokatın Allah'tan geldiğini biliyor tarikat ehli. Ama hangi zalimin eliyle tokat geldi ona baktı, zalime baktı. Ve ameline devam etti, tepki göstermedi. Canı yandı ama zalime baktı, sebebe baktı. Öbürü kimdi? Hikmet sahibiydi. Biliyor ki bunda bir hikmet var. Ne hikmetin sebebine, hiç ne de ona ne de buna. Hiçbir şeyle meşgul olmadı. Hasbinallah ve ni'mel vekil dedi ve dostu da ona ey ateş serin ol dedi. İmtihan biter mi? İmtihan ne zaman biter? Sebeplerden, mebeplerden, ondan, bundan, şundan bilmeden hasbinallah ve ni'mel vekil, la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin demek de biter. Ve Rabbim bize düsturu da koymuş. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ey Rabbim, bana dünyada ve ahirette iyilik ver. Azabından beni koru. Hangi azaptan? Hem dünyevi azaptan hem ahiret azabından koru. Şehvetin beynine girdiğinde ne yapıyorsun? İmtihandan kurtulmak için avret yerini mi kesiyorsun? Kalbine pis düşünceler, aklına pis düşünceler hükmettiğinde kalbini mi fırlatıp, beynini mi fırlatıp atıyorsun?
İmtihandan kurtulacağını mı zannettin? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 100 kişiden bir kişi cennete girecek buyurmakta. 99'u kaybedenlerden olacak. Allah muhafaza, Allah saklasın, Allah korusun. Sebepler, hikmetsizlik ve acaba taş ayağım takıldı, kalbime baktım mı? İmtihanda benim dahilim nedir? Geçmişte bir söz mü sarf ettim? Yanlış bir amel mi yaptım? Rabbimden uzak mı kaldım? Yoksa Rabbim beni çok mu seviyor? Bir adam geldi dedi, ya Resulallah, ben Rabbimi seviyorum. Resulullah Aleyhisselam ona buyurdu ki, git musibet hırkasını giyin de gel. Biri de geldi, ya Resulallah ben seni seviyorum. Git fakirlik hırkasını giyin de gel. Resulullah'ı seven adamın fakirliği şiddetlenir. Rabbini seven adamın musibetleri çoğalır. O musibetler, o sıkıntılar, o elemler hakiki dostu ortaya çıkartır. Hakiki dostu. Kömürün içindeki elmas ne zaman ortaya çıkar? İşlendiğinde. Demir yüksek derece ateşte eridiğinde, altın yüksek derece ateşte eridiğinde, tatlı yüksek derece ateşte yandığında, kebap yüksek derece ateşte yandığında, yemek yüksek derece ateşte yandığında, gördün mü? Yanmadan lezzete kavuşulur mu? Sıkıntı, elem ve keder olmadan lezzete kavuşulur mu? Cennete kavuşulur mu? Sıkıntı olmadan Rabbinin dostluğu olur mu? Dostuna kavuşabilir misin? Hakikati görebilir misin? Hak Teala şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arif olan anı seyreyler. Görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Arif olan Rabbini bilemez. Arif olmayan Rabbine kavuşamaz.
Helak olur gider Allah muhafaza. Helak olur. Hikmet ile bakmayan helak olur. Sabır ile bakmayan helak olur. Allah bizi helak olanlardan eylemesin ve Bakara suresindeki şu ayetin sırrını bilenlerden eylesin. Rabbena atine fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbim dünyada, ahirette, kabirde bana iyilik ver. Dünya, ahiret, kabir azabından, ilmindeki azabından beni koru. Benden gelen azaplardan, çevremden gelen azaplardan, senden gelen azaplardan beni koru. Bizleri bu çöllerde başıboş koyup da mahvettirme. Bizi bize bırakıp da mahvettirme. Kaybedenlerden bizleri eyleme. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbim seni incittiksek, sana iftira ve yalan uydurduysak, bilmeden iftira ettiysek, bilerek iftira ettiysek, bilerek günah, bilmeyerek günah işlediysek, ezelden ebede bildiğin mağfiretlerle azametin büyüklüğünce, ilminin sonsuz katı kadar bizleri mağfiret eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ümmeti Muhammed'i, ceddimizi, nefsimizi, arkadaşlarımızı, konumuzu, komşumuzu, hısımımızı, akrabamızı ve bizleri, anamızı, babamızı, kardeşlerimizi, bizde duan isteyen kardeşlerimizi, bunların cümlesini ve bunların cümlesinden ve bize de madde manen alacaklı bulunanları, ezelden ebede bildiğin bütün mağfiretleri bunların üzerine eyle, ilmin adedince eyle, azametinin büyüklüğünce eyle ve bedavadan mağfiret eyle. Bedavadan imtihanlarımızdan bizleri kurtar ve bizleri helak olanlardan, kaybedenlerden eyleme. Hastalara şifa, dertlilere derman, borçlara edalar lütfeyle. İmtihan içerisinde bulunanları imtihanlardan halas eyle. Amin. Rabbim ilmin adedince amin. Allahümme amin. Ya Erhamer Rahimin amin. Sübhanallahi ve bihamdihi. Estağfurullah amin. Sübhanallahi ve bihamdihi. Estağfirullah amin. Sübhanallahi ve bihamdihi. Estağfirullah amin.